Dernekleri Federasyonumuzun Sevgi Atölyesi projesi kapsamında Azerbaycan'dan e, projemize dahil olan Feride Cihangirova ile beraberiz. Çok başarılı proje dönemleri geçirdiler. Çok güzel faaliyetler yaptılar. Buradaki engelli çocuklara yardımcı oldular. Kendileri de engelli. Değil mi Şahla? Şey, Feride.
Feride.
Burada neler yaptınız? Ha? Söyle bakayım.
Etkinlikler yaptı.
Etkinlikler yaptınız. Neler yaptın?
Spor etkinlikleri yaptı.
Ha, müzik etkinlikleri yaptın.
Müzik etkinlikleri yaptı.
Dans, yemek yaptın.
Yemek, dans.
Kültür faaliyetleri yaptın, değil mi? Burada onları yaptın. Buraya geldiğin için mutlu musun?
Evet.
Çok mu mutlusun? Tekrar gelmek ister misin? Projeye katılmak ister misin? Tekrar istersin. Tamam, tamam, çok güzel. Şimdi burada kazandığın yetkinlikleri belgelendiren e, Avrupa Birliği YOTHPASS sertifikasını sana sunmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Burada YOTHPASS sertifikamız var. Fotoğrafta alıyor musunuz şey?
Evet hocam, ben
Tamam. YOTHPASS sertifikamız. Arkasında da federasyonumuzun katılım sertifikası var. İki sertifika veriyoruz. Birisi YOTHPASS, birisi e, federasyonumuzun katılım sertifikası. Bir de ayrıca ayrıca bak bunu şimdi burada yarı açık cezaevi var. Türme var, türme. Orada e, hapis yatanlar var. Onların e, tabii hayata hazırlanmaları için onlar da hapishanede çalışıyorlar. Güzel ürünler üretiyorlar. Onların ürettikleri ürünler onların marketlerinde satılıyor. Bu da mahkumlarımızın ürettiği gülden yapılan gülden, gül lokumu. Ailenizde tüketirsiniz. Biz mahkumlarla bir bakıma benzeyen faaliyetler yapıyoruz. Onlar mahkumları hayata hazırlıyorlar. Biz de engelleri hayata hazırlıyoruz. Tamam mı? Ailenle birlikte afiyetle tüketirsiniz.
Teşekkür ederim.
Peki, hadi başarılar diliyorum sana. Şimdi sırada
Bunu sakladım.
Nigar.
Hı.
Nigar, sen de e, Engelli Dernekleri Federasyonumuzun Sevgi Atölyesi projesine katılmak için Azerbaycan'dan geldin. Senin de engelin var. Ne var? İnce motor faaliyetlerinde bir şey var değil mi? Ama ona rağmen engelim gönüllülüğe engel değil dedin değil mi? Çıktın geldin buradaki insanlara yardım etmek için değil mi? Yardım etmek ne kadar yüce bir duygu değil mi? Karşılıksız, herhangi bir karşılık gözetmeden insanlara yardım etmek insanın yüreğinde ne büyük ferahlık yaratıyor değil mi? Bu duyguyu yaşamak için geldin. Burada neler yaptınız?
Hayır.
Punch yaptın, kültürel faaliyetler yaptın, ha? Spor faaliyetleri yaptınız, projenin bütün aktivitelerini burada yaptınız. E peki sana ne kattı buraya gelmek? Neler öğrendin buraya geldiğin için? Ha? <laughs> Hiçbir şey öğrenmedim.
Ben başka başa savaş bilmiyorum.
<laughs> Ha, yani şimdi şey yapamıyorsun, heyecanlanıyorsun değil mi? Şimdi burada e, siz tabii haftalık faaliyet raporları düzenlediniz. O haftalık faaliyet raporlarında burada neler yaptığınızı, efendim burada hangi yetkinlikleri kazandığınızı raporunuza yazdınız. Dolayısıyla bu YOTHPASS'ın hazırlanması sürecine siz de dahil olmuş oldunuz. Burada kazandığınız yetkinlikleri belgelendiren Avrupa Birliği YOTHPASS sertifikamızı sana sunmaktan büyük mutluluk duyuyorum.
Tamam.
Şöyle, bak Şahla da görüntümüzü alıyor değil mi? Bu anımızı ölümsüzleştiriyor Şahla. Şahla zaten şey, ressam, sanatçı kız. Arkasında da federasyonumuzun katılım sertifikası var. İki tane sertifika veriyoruz. Ayrıca Samire bana yardımcı oluyor Samire. Bu da yine türmede. Türme Azerbaycan dilinde hapishane.
Hepsi.
Orada kalan mahkumların yaptıkları, bak gülden yapılmış lokum hiç gördün mü? Duydun mu? Gül, gül lokumu bu. Ailenle tüketirsiniz.
Teşekkür ederim.
Tamam mı? Ee, buraya geldiğin için mutlu musun?
Çok.
Tekrar katılmak ister misin projelere? Çok güzel.